Parça tavuk göğsümüzü jülyen şeklinde doğrayalım. Sadece 1 adet tavuk göğsünü kullandım. Vereceğim ölçü 4 kişilik. Siz kişi sayısına göre miktarı azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Tavuklarımızı jülyen şeklinde doğradıktan sonra tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edelim ve üzerine doğradığımız tavukları, 1 tatlı kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber ilave edelim ve hepsini harmanlayalım. İçerisine 1 adet sarımsağı doğrayalım. Son olarak göz kararı tuzumuzu ilave edelim ve bir kere daha karıştırıp 15 dakika boyunca kapağını kapatalım ve bekletelim. Sosunu daha iyi çekebilmesi için içine. Ocağımızın altını açalım ve harlı ateşte ara sıra karıştırarak suyunu salıp çekinceye kadar pişmeye bırakalım. Tavuk etimiz suyunu çektikten sonra içerisine 1 adet doğranmış kırmızı kapya biberimizi ilave edelim ve 2-3 dakika boyunca biberlerle beraber kavuralım. Şimdi ocağımızın altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. 1 adet yufkayı tezgaha serelim. Yufkamızın bir kısmını katlayalım ve içerisine soğuyan harcımızdan yeteri kadar ilave edelim. Üzerine kızartılmış patates, kaşar peyniri, son olarak soğan ilave edelim ve kenarlarından eşit şekilde katlayarak rulo şeklinde saralım. Hazırladığımız dürümü ortadan ikiye keselim. Aynı şekilde diğer yufkamıza da hazırladığımız tavukları ilave edelim. Bu aşamada dilerseniz içerisine domates, kıvırcık, sevdiğiniz şeylerden de ilave edebilirsiniz.
Dürümlerimizi hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimizin üzerine dizelim. 1 adet yumurta sarısı ve 1 tatlı kaşığı yoğurdumuzu çırpalım. Yufkalarımızın üzerine sürelim. İsteğe bağlı olarak susam veya çörek otu da serpebilirsiniz. Ben her ikisini de kullandım. Yakıştığını düşündüğüm için siz dilerseniz sadece yumurta sarısı sürerek de yapabilirsiniz. Dürümlerimizi hazırladıktan sonra 200 derecelik fırında altı ve üstü kızarıncaya kadar pişirelim. Tavuk dürümlerimiz servise hazır.
Adet tavuk göğsümü ortadan ikiye kesiyorum ve jülyen şeklinde doğruyorum. Daha sonra eşit şekilde küp küp doğrayarak tavuk göğsümün hepsini bu şekilde doğruyorum. Doğrarken hepsinin aynı boyutta olmasına özen gösterelim. Aynı eşitlikte pişmesi için bu önemli. Daha sonra bir kabın içerisine alıyorum. İçerisine 3 diş rendelenmiş sarımsak, 1,5 tatlı kaşığı kadar pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı köri, 1 tatlı kaşığı kekik ve göz kararı tuzumu ilave ettikten sonra çok az miktarda sıvı yağ ilave ediyorum ve harcımı karıştırarak marine ediyorum bütün tavuklarımı. Köri isterseniz kullanmayabilirsiniz. Ben lezzetini çok sevdiğim için çok az da olsa kullanmak istedim. Bu şekilde karıştıktan sonra 1 saat boyunca buzdolabında streç filmle kapatarak dinlendirelim. Dinlendirdikten sonra çöp şişimize bir tane tavuk, bir tane biber bu şekilde dizerek şişimizi hazırlayalım. Ben kırmızı kapya biber ve yeşil biber kullandım. Kırmızı biber hem lezzet hem görsellik açısından farklı durduğu için kullandım. Siz isterseniz sadece yeşil biber kullanarak da yapabilirsiniz. Veya sadece kapya biber kullanarak da çöp şişlerinizi hazırlayabilirsiniz.
Tavukları dizerken küçüklü büyüklü kısımlar olabiliyor. Aynı boyutta olanları tek sıra halinde dizmeye özen gösterelim. Aynı miktarda pişmesi açısından çok daha rahat olur ve şişlerimizi takarken aralık bırakalım çok azıcık ki iç kısımları da rahat bir şekilde pişebilsin. Çok sıkı sıkı sarmayalım. Tavuk şişlerimizin hepsini hazırladık. Şimdi tavamıza çok az miktarda bir sıvı yağ ilave edelim. Yağımız kızdıktan sonra hazırladığımız tavuk şişlerimizi teker teker koyarak kızartmaya başlayalım. Hepsini bir kere de koymayalım. Çevirirken daha rahat pişmesi açısından azar azar ilave ederek pişirmekte yarar var. Ve tavuk şişlerimizi koyduktan sonra harlı ateşte sürekli çevirerek pişirelim ki içindeki sululuk kaybolmasın. Her tarafı eşit bir şekilde pişmiş olsun diye. Bu şekilde tavuk şişlerimizin hepsini hazırlayalım. Pişirdiğimiz tavuk şişlerimizi servis tabağımıza alalım. Tavuk şişlerim servise hazır.
Öncelikle kırmızı biber, yeşil biber ve bir adet soğan kullanacağım. Biberlerimin içini komple temizledim. Şimdi jülyen olacak şekilde biberlerimin hepsini doğruyorum. Kalınlıklarına ve inceliklerinin aynı olmasına dikkat edelim burada. Bol sebzeli, lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Hatta böyle akşam yemeklerinde falan hemen hazırlayabileceğiniz pratik ve lezzetli bir tarif oluyor. Biberlerimizin hepsini doğradıktan sonra soğanlarımı da aynı şekilde jülyen olacak şekilde doğrayacağım. İsterseniz soğan kullanmayabilirsiniz ama fajitanın içinde normalde soğan da kullanılıyor. Soğanlarımın inceliği bu şekilde. Şimdi göğüslerimizi de böyle jülyen şeklinde doğrayalım. İnceliği bu şekilde olacak. Yaklaşık bir adet tavuk göğsü kullandım. Şimdi doğradığımız göğüslerimizi bir tane kabın içerisine alalım. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kimyon ve bir diş sarımsak kullanacağım. Ben iri diş kullandığım için bir tane yeterli geldi. Küçükse 2 tane de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ da ilave ettikten sonra malzemelerimizi güzelce bir karıştıralım. Çok fazla tavuklarımızı ezmeden bütün malzemelerin birleşmesini sağlayalım.
Daha sonra streç filmle kapatıp yarım saat kadar buzdolabında bir dinlendirelim. Bu sayede etlerimiz daha lokum gibi pişecektir ve bütün baharatın, lezzetinin hepsinin içine geçmesini sağlayacaktır. Tavamı ocakta böyle 1-2 dakika kadar tamamen kızdırdım ve içerisine hazırlamış olduğumuz tavuğumuzu ilave edelim. Harlı ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Yaklaşık bir 5 dakika kadar bu şekilde pişirelim. Piştikten sonra içerisine hemen sebzeleri atalım. Sebzeleri atarken çekiyorum zannettim. Çekmemişim. O yüzden direkt hemen fark ettim. Hemen açtım. Daha atalı böyle yarım saniye kadar bile olmamıştır diyebilirim. Şimdi biberlerle beraber de hem biberleri diriliğini kaybedene kadar o şekilde de biraz daha kavuralım. Fajitam pişti. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı kadar soya sosunu ilave ediyorum. Soya sosuyla beraber de 1-2 dakika daha kavuruyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. İçerisinde soya sosu olduğu için çok fazla kavurmayacağım. Tuz oranı biraz yüksek olduğu için bekledikçe tuz oranı içine daha çok geçebiliyor. O yüzden 1-2 dakika bu şekilde sadece malzemelerin lezzetinin geçmesi yeterli olacaktır. Yemeğimizi şimdi servis yapabiliriz. Fajitamızı servis tabağımın içerisine alıyorum. Normalde tortilla ekmeği veya taco ekmeği ile de servis edebilirsiniz. Türkiye'de bulunmadığı için ben lavaşla servis edeceğim. Lavaşlarımı da öncesinde böyle tavada böyle 1-2 dakika kadar pişirdim. Daha böyle bir sert görüntü olsun diye. Yemeğim servise hazır hale geldi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Köftemin yapım aşamasında 1 adet tavuk göğsü kullanacağım. Bunu önceden kasaptan kıyma halinde de çektirebilirsiniz. Ben çektirmediğim için robotumdan geçireceğim. Eğer ki evde robotunuz yoksa buzluktan çıkarttığınızda hiç beklemeden rendeleyerek de aynı sonucu elde edebilirsiniz. Hazırladığım kıymalarımı kabımın içerisine alıyorum. Aynı kabın içerisine 1 adet orta boy kuru soğan ve 2 diş sarımsağımı da ilave edip robottan geçiriyorum ama çok fazla rendelemiyorum. Biraz iri parçacıklı bırakacağım çünkü soğanların suyunu sıkmak istemiyorum. Eğer ki rendeleyecekseniz mutlaka soğanlarınızın suyunu ayrı bir şekilde sıkarak o şekilde köftelerinizin içerisine ilave edin. Aksi takdirde köfteleriniz acı olabilir.
Robottan geçirdiklerimin hepsini kıymamın üzerine ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı haşlanmış pirinç. Haşlanmış pirinç yoksa normal pirinç pilavından varsa 2 kaşık koyabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber ve yarım tatlı kaşığı kimyon. Çok az zerdeçal ilave ediyorum. Tuz ve 1 tatlı kaşığı salçamı da ilave ettikten sonra bütün malzemelerimi 3 dakika boyunca yoğuruyorum. En azından cıvıklığını görmek açısından ve içerisinde kullanacağım ekmeğin miktarını ölçmek açısından öncesinden bir ön yoğurma yapıyorum. Çok fazla cıvık olmadığı için şöyle çok az bir ekmeğimi suda ıslattım ve parçalar halinde ayırarak içerisine ilave ediyorum. Eğer ki çok sulu kalırsa tavuk kıymalarınız mutlaka içerisinde kuru öğütülmüş ekmek veyahut da galeta unu da kullanabilirsiniz. Şimdi malzemelerimi 2-3 dakika daha yoğuruyorum. Üzerine streç film geçirerek yarım saat buzdolabında dinlendiriyorum. Kıyma harcımızı dolapta dinlendirmeye alırken biz de bu sırada içinde kullanacağımız sosu hazırlayalım. 2 adet domates, 1 adet kapya biber ve bir tane sarımsak kullanacağım içerisinde. Domatesleri, biberleri ve sarımsakları robotumdan geçiriyorum. Dediğim gibi evde robotunuz yoksa rende ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Biberleri küçük küçük doğrayarak da daha sonrasında piştikten sonra çatalla ezerek de aynı şekilde sonuç alabilirsiniz. Robotumdan geçirdikten sonra bir tane tavamı ocağa alıyorum ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası ilave edip salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Domates, biber ve sarımsaktan olan karışımımızı da tavamıza ilave ediyorum. Sosunuzu daha çok lezzetlendirmek için istediğiniz baharatlarla, sevdiğiniz baharatları kullanarak sosunuzu daha lezzetli bir hale getirebilirsiniz. Sosumuzun içerisine böyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı zerdeçal ve çok az miktarda 7 türlü baharat kullandım. Tavam birazcık küçük geldiği için karıştırmakta zorlanıyorum. O yüzden tavamı değiştiriyorum. Hemen daha geniş bir tavanın içerisine aktarıyorum. Burada suyunu çekinceye kadar böyle çok aşırı değil ama böyle bir her 2-3 dakikada bir sürekli sosumuzu karıştıralım ve çektirelim. Hatta içerisinde büyük parçalar kaldıysa çatalla ezerek de daha böyle pürüzsüz bir kıvam elde edebilirsiniz. Köftelerimizi dolaptan çıkardım. Mandalina büyüklüğünde parçalar alarak elimizde yuvarlayarak şekil verelim. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz veyahut da kalıp kullanarak istediğiniz şekli elde edebilirsiniz. Ben parmak köfte şeklinde yaptım. O yüzden elimle direkt aldım, mandalina büyüklüğünde yuvarlayarak şekillerini verdim.
Tavamıza yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim ve tamamen yağımızı kızdırdım. İçerisine hazırladığım köfteleri diziyorum. Köftelerimizi pişirirken sürekli çevirerek pişirmeyelim. Önce bir tarafını tamamen pişirelim. Ardından diğer tarafını çevirerek pişirelim. Bu sayede içinin sulu kalma oranı daha yüksek oluyor. Sürekli çevirdiğimiz zaman hepsi aynı şekilde eşit pişmiyor. O yüzden bu şekilde tamamen piştikten sonra çevirip pişirelim. Pişen köftelerimizi servis tabağına almadan önce kağıt havlu üzerinde fazlalık yağını çektirmesi açısından kağıt havlu serdiğim tabağımın içerisine alıyorum. Ve bir 5 dakika sonra servis tabağıma aldım. Köftem aşırı lezzetli oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.